Merhaba, bugün size iPhone on iki demo açılışı yapacağız. Normal iPhone on iki paketinden tek farkı demo ve satış uygun olmadığı bilgisi. Onun dışında kutu aynı, ambalajlı. Satıcıdan aldığım bilgiye göre, e, yine iki yıl garantili. Hiçbir farkı yok. Sadece yazılım güncellemesi yapılması gerekiyor. Teşhir için planlanan cihazlar iTunes üzerinden yazılım güncellemesi yaptıktan sonra normal, e, standart iOS sürümüne dönüyor. Öncelikle bir ambalajını açalım. Bakalım içinden ne çıkacak. Sonra yazılım güncellemesinden sonra tecrübelerimizi paylaşırız. Şu an ilk defa açılış yapıyoruz. Evet, cihazımızı açtık. İçerisinden kulaklık tabii çıkmıyor. Artık yeni cihazların hiçbirinde yok. Şarj kablosu var. Adaptör yok. Kulaklık yok. Ee, şarj kablosu yeni nesil Type-C. Yani adaptörün de ona uygun olması lazım. Kitapçıkları aynı şekilde içinden çıkıyor, stickerları. Sim kart çıkarıcı. Bunlarda bir sıkıntı yok. Ee, cihazın üzerinde beyaz bir kağıt kaplı. Bu normalde iPhone on birden çıkan bir şey değildi. iPhone on ikilerin standardında var mı bilmiyorum. Demoya mı özel onu da bilmiyorum. Ee, onu ayrıca bir tecrübemi paylaşırım. Ama cihaz gayet şık. Yazılım güncellemesinden sonra da bakalım farklılıkları göreceğiz. Gerçekten normal on iki olarak kullanabiliyor muyuz? Ee, kullanamıyor muyuz? Onu öğreneceğiz. Dediğim gibi tek farkı içindeki demo sürüm. Onun dışında cihazın ambalajında falan herhangi bir farklılık yok. Bir de üzerinde demo notu var sadece. Son olarak ekrandaki koruyucuyu da açıyoruz. Sesi almışsınızdır.
Evet, normal Apple açılış ekranı. Yazılım güncelleme tamamlandı diyor. Wi-Fi seçeceğiz. Ve ondan sonra denememizi yapacağız. Bakalım bir farklılık görecek miyiz? Evet, iki cihazı yan yana koyduk. Birisi iPhone on bir, birisi iPhone on iki. Gördüğünüz üzere ekran ışığını alabilmek için biraz ışıkla oynadık. Ee, o yüzden ekran dışındaki kısım karanlık çıkabilir. Ee, aynı ekrana getirdim ikisini de. Aradaki fark gözle görülüyor. İkisi de full parlaklıkta. Fakat bu demo sürümü olduğu için içerisinde bir sürü gerekli gereksiz örnek uygulamalar, oyunlar var. Bu tabi yazılım güncellemesinden sonra silinip hepsi normale dönecek diye düşünüyorum. Ee, ama şu normal ana ekranda bile gördüğünüz üzere, e, O L E D'le normal H D ekran arasındaki fark görünüyor. Kenar çizgilerini karşılaştırabiliriz. Ee, iPhone on ikinin kenar çizgisi daha dar. on bir biraz daha kaba duruyor. Elde duruş olarak iPhone on iki çok daha konforlu. Yani bunda çok rahat köşeye ulaşabilirken bunda ulaşamıyorum. Ee, evet, şimdi cihazı demo moddan çıkaracağız. Öncelikle cihazımızı kapatıyoruz. Şimdi açma tuşuna basılı tuttuğumuzda öncelikle Apple logosunun çıkmasını bekleyeceğiz. Apple logosu çıkar çıkmaz ses kısma tuşuna basılı tutuyoruz. on saniye sonra Recovery ekranı açılacak. Buradan çekiyoruz. Sadece ses kısmına basılı tutuyoruz ve bize uyarıyor. Diyor ki geri yükleme mi istersiniz, güncelleme mi istersiniz? Güncelleme iste dediğiniz zaman sadece sorun düzeltmeye çalışıyor. Biz geri yükle diyeceğiz. Fabrika ayarlarına çevirmeye çalışacak. Fabrika ayarlarını döndürmek istemiyor misiniz diyor. Geri yükle ve güncelleyi tıklıyoruz. Şimdi cihazı fabrika ayarlarına çevirmeye çalışıyor. İşlem bittikten sonra bakalım normal sürüme dönebilecek miyiz? Birazdan göreceğiz.